Evet arkadaşlar, yine bugün sizlerle beraber yine o yabancı abimizin yapmış olduğu videoyu izliyoruz. Yapmış olduğu avı izleyeceğiz. Bu videoyu rastgele açtım. Umarım beğenirsiniz. Yani önden bir izleme yapmadım. Farklı bir havalı tüfek kullanıyor bu sefer abimiz. Neydi onlar? Kaplumbağa mıydı? Bir saniye. Aşağıya kaplumbağa, aynen. Kaplumbağa. Yaban kazı gibi bir şey herhalde bu. Abi benim kullandığım mühimmatlar ya havalı tüfekte gerçekten.
Okay, so let's talk about my gun setup. It's the FX Impact Compact.
Çukuruç.
It's got a 500 mm barrel on it. It's got the standard STX pellet liner still in there.
Şişiyor yani bir yere girince o mermi. Hayvanın daha rahat düşmesini sağlıyor.
It's got an Element Helix on top.
Keşke ne dediğini anlayabilsem abicim.
Setup.
Dur. Ne kadar kısa bir namlusu var o havalı tüfeğin. 41 yards diyor, yani 30 küsür metre falan. Veyahut da 40 metreden büyük olması lazım çapının. Keşke metre yazsaydım.
It's a dove I just shot.
Ne vurmuş o öyle?
Right from the back, you can see there's a nice
Farklı bir kumru gibi bir şey herhalde.
panel there. And then if you flip it over, I don't see any exit wounds in the front. That means the slug is maybe still inside.
Çok av yapasım geldi ha.
That tells me that the expansion is quite good. Very impressive.
Şöyle videoları falan izledikçe av yapasım geliyor ama bir kutu mermi olmuş 125 lira.
The
Yazık günah, atılmaz oğlum ya.
Back was this one
Yine metreküp hesaplamalar.
Feel the wind right at the back.
Kurdu tüfeği abimiz. Bu da üveyik gibi bir şey herhalde. 80 küsür metre falan yine. Vuramadı.
Ooh, that was close. Very close. That could have been the wind, but it could have been me. It is not easy keeping this small, compact version of this gun still.
Sıyırmış.
I did find that if you shoot from a shooting bag, it's much more stable.
Bakın görüyor musunuz yivli tüfekten çıkan mermiyi?
The gun likes it.
Hafiften yukarıya doğru yükselip alçalmaya başlıyor. Bir saniye, biraz daha geri gidelim. Bakın burada merminin gidişatı gayet net.
Very close. That could have been the wind, but it could have been me.
Bakın.
It is not easy keeping this
Hafiften yukarıya doğru yükseliyor ve alçalmaya başlıyor.
gun still. I did find that if you shoot from a shooting bag,
Yivli tüfeklerin mermi gidişi o şekildedir. Yani hafiften yukarıya doğru yükselir, sonra alçalmaya başlar. Bir şey gibi düşünün, oval gibi düşünün. Yani yay gibi düşünün.
Beautiful. Looks like a duiker.
Atıp da boş yere yaralama be hayvanı.
Having a nice meal there.
Düşürmez yani.
Slight wind from the back.
Ama tüfeğin namlusu gerçekten çok kısa yani. Kaç FPS gücünde çıkıyor ki?
Just nicked it. I think it's just over the top.
Şşş.
81 yards.
Metreyi ölçüyor. Üstteki ayardan da dürbünün ayarına göre yapıyor. Bu dürbünlü tüfek kullanma hakkında çok fazla bir bilgim yok. Temel bilgilere sahibim. Yine güzel indirdi abimiz.
Down she goes. I kept it low because on the previous shot I saw that the gun is shooting a little bit under my target, and that worked out fine. Just maybe have to check my zero again. I think that could be out, and then we continue. But that's a perfect shot straight down. The wind had no effect on the knockout slug. Just flied straight and true.
Gitti.
Straight down, 104 yards. Beautiful shot.
Bakın aşağısına doğru atıyor ama yukarıya doğru gitti mermi.
Okay, I'm going to shoot a group on a gong quickly at 100 yards. And see.
Bu dürbünlü tüfek kullanmak gerçekten ayrı bir şey istiyor yani.
Two. And I want to see actually why the gun is shooting high.
Beceri istiyor. Gez göz arpacık gibi değil. Asla değil yani.
Let's figure that out, because I think the BC that JSB has given
Red Dot'lara falan da benzemiyor.
I think it's 083, 0.083.
Holosight'lara veya Red Dot'lara.
I think that BC could be a little bit off, but we'll see, because I'm shooting high and I don't understand why. So let's shoot a quick group at 100 yards and see what's going on here.
Kurdu. Hedefe atıyor. 100 metre. Sağ yukarıya vuruyor. Onu ayarlayacaksın artık kendin.
There you go. Looking good. I can definitely see it's shooting About a half a mil high. So yeah, I need to figure out,
Ya tabii ki de buna rüzgar da etki edebilir.
find out where the problem is.
Bir de ters istikametten atsa. Adam çat çat vuruyor.
Not bad, not bad at all. Okay, so here's the results. This was my aiming point. Those two dots in the middle. My first group was 2 here, 3 together there, and then the follow-up group at the bottom, 2, 3. And I will say that that's about an inch, I will say. Inch and a half maybe. About 100 yards, and that is with a standard.
Grupman, Grupman 2. İki tanesi hedefi görmüş. 103. Kaz mı? Yaban ördeği mi o ne? Değişik. Yeşil başlı ördek de değil. Oy.
Perfect. Straight down, looks like a neck.
Perfect, mükemmel demek, mükemmel bir atış yaptım diyor. Uş. Helal olsun be. Oo, güzel vuruş. Ama bunu yer yani. <laughs> Bunu yer. <laughs> Ama abi çok da güzel yerler var oralarda.
I could have left this beautiful goose, but there's too much meat on this to leave it over there.
Baksanıza ya. Bir de rahatça av yapmak da serbest yani.
And even if I left it there, there's a lot of water turtles in the water, and they would have had a big meal.
Öyle saçma salak kurallar ve ufak tefek hayvanlar için mükemmel derecede parayı istemiyorlar yani.
For me, so perfect. Straight down, 89 yards, kept a half a mil under.
Ve en önemlisi havalı tüfekle av yapmak yasak değil.
Connection.
Bizim ülkemizde var o havalı tüfekle av yapmak yasak. Saçma salak bir kanun yani.
Smoked him straight down, 81 yards.
Zaten ülkemizde yasak olmasa şu anda bu adamı izlemek yerine ben video çekiyor olurdum. Ha, ben dürbünle tabii ki de bu tür profesyonel atışlar yapamam. Ben eski usulü kara, kara düzen böyle gez göz arpacık. <laughs> Yine aynı ördekten. Uy.
Got him.
Çok iyisin be abi ya.
There we go. So I fetched the goose, and like I thought, it is a neck shot. You can see there's a little blood trail. But JSB Knockout did an awesome job of putting this nice goose down, and very, very healthy.
Ne güzel de bir hayvanmış o, baksanıza kanatlarının şekline falan.
It's a nice looking animal, and I'm going to take this one back to the truck. And guess what I'm going to have for dinner tonight?
Kaz değil.
I promise you I'm going to show you still the recipe on how to cook these.
Yaban kazı daha büyük oluyor. Bir ördek cinsi galiba.
They're very, very tasty. So
Bilenler varsa yoruma yazsın.
it's going to come soon. Well, I'm back at the truck, and the wind is starting to pick up outside, and I don't think I'm going to take any further chances. Well, I'm
Burada konuşma yapıyor galiba. Kaç FPS? FPS gücüne bakacağım.
I've shot them over the Doppler radar quickly, and I want to actually see if I can maybe recalculate the ballistic coefficient.
Göster göster.
The gun is very consistent.
Anlamıyorum senin dediğinden.
It's working fine. Average speed is about 950. And I just want to check the BC calculation quickly, because I think that is where it went wrong. But let me just calculate that quickly for you guys, and then I'll let you know just now.
Dur, metre bölü saniyesi yazıyor mu burada? 803 FPS gücünde diyor. 803 FPS gücünden daha fazladır. Bana kalsa ya. Çünkü merminin çapı aslında merminin çapı büyük. 803 metre bölü saniyede çıkıyorsa gayet başarılıdır. Başarılı bir tüfektir yani. 803 FPS gücündeyse güzeldir. Yani bu videoda bu kadar. Yani ben bu kadar anladım. 0,84 gram herhalde kurşun ağırlığı. Dur yazar şurada. Aynen 0,84 gram ağırlığında. Yok ya. Dur yanlış. Tamam, 5,5 milim çapında adamın kullandığı mermi benim kullanmış olduğum bir mühimmat. Ama bayilerde satılan havalı tüfek mermilerinden değil. Bakın ağır. 1,645 gram ağırlığında. Bayiler yani bu tür mermileri çukur uçlu, tok, böyle dolu dolu bir mermiyi Türkiye şartlarında bulması gerçekten zor oluyor. İnternetten özel sipariş olarak alıyorum ben.
Adam gayet gayet güzel, başarılı atışlar yaptı yani. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Abone olmayı unutmayın. Videoya like atın. Da biraz yükseleyim, şahlanayım az biraz ya. Kendinize çok iyi bakın. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öperim. Hoşça kalın. Bay bay.